Kein Platz.
Arkadaşların hepsi otobüs şoförleri. Bunlar hep Berlin'den Dresden'e gezmeye gelmişler. Adnan koçlarımızla.
Hocamız, hocamız,
Bu da hocaları, otobüsün şoförü. Otobüslerini de göstereyim. Bu otobüsle gelmişler. Adnan beni aradı. Dresden'e geliyoruz diye. Berlin'den buraya geldiler. Ben de bunları karşılamaya çıktım yola. Otobana geldim. Adnan Bey'le görüştük. Canlı canlı Fiday'da dinliyoruz.
koçum. Aynen.
Bir gün video yapacağız zaten. Geleceğim bir, bir klip, beraber bir klip yapacağız Adnan.
<laughs> Tamam, yapalım. Canlı canlı.
Bizim otobüsçüler arabaya bakıyorlar. Kopuk uçutmuyor. İçinde de Adnan zaten. Fiday'da. Senin sesli hangisiydi? Nar ağacı değil mi? Nar ağacı.
Vay Ali Ustam vay ya.
Nar ağacı sesliydi. Ha bu sessiz olan herhalde. Bak Adnan'ım ya. Niye otobüs sürüyorsun sen ya? Scania'dan inilir mi ya?
Ne yapayım ya?
Vallahi akşama da canın sıkılır otobüsün içinde.
Dedim otobüs biraz belki değişiklik olur.
Eine Sekunde halten bitte.
Das ist an schon, ja, ne?
Ja, schon an. Läuft schon. Adnan abimiz geldi. Kardeşimiz diyeyim. Benden küçük olur. <laughs> Zaten büyük.
Ya. <laughs>
Boyu benden büyük de yaşı benden küçük.
Ali Ustam benim be.
Berlin'den gelmiş Dresden'e sağ olsun.
Üç, üç senedir diyoruz buluşalım buluşalım diye bir tek buluşamadık. Bugüne nasip oldu.
Ya.
Allah razı olsun, geldi karşıladı bizi otobandan.
Ama biraz da döşün çıkmış ha vallahi.
Döş çıktı, ne yapayım?
Sen otobüse binersen daha çok çıkar.
Yemek yiyorum hep burada.
Scania'dayken döşüyordu. Der hatte keine Bauch gehabt, L K W-Fahrer.
Ey, er schläft hier, war der Kollege schläft.
Oh, okay.
Ah, das Allah schlafen, das genug. Elf Stunden Ruhe hat immer. Kein Problem. Oh, der gerissen alles. Arkadaşlar benim YouTube buradan büyüdü biliyorsunuz. Adnan'ın sayesinde başladım ben. Şu Fidaydayla falan Alışırım şarkısıyla ben videolara başladım. Nevzat'a bayağı abim. Adnan kardeşim iki biliyorsunuz. En sonunda görüştük. Kısmet Dresden'deymiş. Ben Berlin'e gidecektim, olmadı. Bir ara Berlin'e de gideriz. Bu arkadaşlar da alle Busfahrer.
İnşallah.
Die kommen Berlin nach Dresden. Haben der Scheiße Wetter erwischt. Oder?
Das sieht so schön aus hier.
<laughs>
Das sieht so schön aus. Wo sind die Brücken?
Jawohl, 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 jawohl.
Die Berge, das sah richtig schön aus. Wie wir im Allgäu.
Oh, das ist wirklich verrückt. Diese gestern und heute furchtbar Dresden.
Ah, du wohnst hier, ja?
Ich wohne in Dresden. einundzwanzig Jahre bin ich hier. einundzwanzig. Wenn jemand will, kann eine Runde machen, ein paar Runden. Hier Runde, bitteschön. Schlüssel drinne.
Abi.
Kann alle fahren, kein Problem.
Der Fahrlehrer schon ganz juckig.
Ja, ist Automat, der macht nicht.
Ali Usta, Ali, beni çek, benim şu.
Rainer äh, redet seit Stunden deswegen. Seit Stunden freut er sich auf das Auto. Seit Stunden.
Ya.
<laughs>
Adnan'ım bir gitsin bakayım.
Müzik hoşuna gitmezse kapat. <laughs> Kendi şarkı.
P S P ausschalten jetzt.
Müzik hoşuna gitmezse kapat.
Kapattım ya.
<laughs> Yok kapanır mı ya?
Arabanın motorun sesini, arabanın motorun sesini duyalım.
Ke, ke, kendin ya. Sesi çıkmaz ki bunun. V sekiz gibi değil bu.
Vay.
Ya vay. Oy.
Arabaya bakar mısınız?
<laughs> Ya otobüse daha güzel yakışıyor ya.
Değil mi?
Ha. Scania daha iyiydi de gerçi neyse bu.
D'ye nasıl alıyoruz bunu Ali Usta?
Şey o bendeki yan tarafta ha onunla beraber. Öyle ileri öbür taraf ileriden geri.
Oo.
Bu kadar.
El freni var mı?
Yok yok hiçbir şey yok.
İyi bir gezim gelin.
Çek bakayım şöyle bir.
Das ist ganz leicht sachte aufs Dach rasieren. Ganz sachte.
Ich hatte V acht gehabt, siebenhundertfünfundvierziger, der hatte richtig Buller gehabt.
<laughs>
Also so richtig.
Ja.
Die V zwölf, kein Ton.
Ja.
Aber leise ist schöner. Bei so einem Auto, so ein Auto muss leise sein, finde ich.
Der ist zu leise. Ja,
Ja?
So ein Auto muss leise sein.
deswegen, ich wollte schon Auspuff, der hat gesagt, nee, das ist so, dieses Auto.
Okay, okay, okay.
Alles Doppelscheibe, alles Alcantara so, dicht.
Ja, ja, ja.
Da muss Beamter oder Geschäftsmann sitzt drinnen in den Telefonieren, Ruhe.
Ferrari muss laut sein, aber sowas muss leise sein.
Genau.
Ja, ja. Ja, gerne rein.
Adnankoçlar orijinal. <laughs>
Ja, wir freut sich.
Kopuk uçurtmayın.
Das ist ja geil. Richtig flach, flach, ey. Ja.
Noch jemand?
Nee, auf jeden Fall nicht.
Nein, nee, nee, lass mal.
Kann probieren, kein Problem.
Ich fahr generell gegen Wände. Generell.
Sonst findet niemand wieder sowas. Nicht, nicht mal Niederlassung gibt's Berlin sowas.
<laughs>
Ich glaube auch, ja.
Los, komm, du wolltest doch schon immer mal. Komm jetzt.
Je, jetzt bauen nicht mehr.
Komm, gib dir einen Ruck, komm.
Da gibt's nicht mehr.
Bauen die nicht mehr?
Jetzt siebenhundertfünfzig Schluss. Und, äh, und Diesel sogar fünfhundert P
Wahnsinn ya.
Ah, okay.
S oder so.
Wahnsinn.
Pss, Wahnsinn.
Ja.
Acayip araba ya.
Ya öyle.
Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Etme kimse, ehliyetler gider. Çok kötü. Çok, çok tehlikeli Adnan'ım vallahi.
Herkese tavsiye ederim. Uçaktan berbat.
iki yüz altmışla lastik patlattık biliyorsun.
Biliyorum biliyorum seyrettik.
Ya.
Allah korumuş hem de lastikler de şey ama.
Allah korudu ya. Bu, bu da öyle. Bu da flat, e, rand flat.
Değil mi?
Hı.
Klasse zu ärgern, ja.
Öbür eskiler de rand flattı. Bulgar'da çukura düştük de ondan olmuştu. Değilse patlamazdı yani.
Ee,
Kışlık lastik aslında iki yüz yirmi ne veriyor herhalde. Biz iki yüz altmış bastık.
hocam acayip araba ya.
Patlasın ama ya. Boş.
Mhm.
Valla bomba gibi ha.
Smile'im de iyi orada. Perdeyi bir indiriyorum bir gülüyor bir basıyorum gidiyor.
He he.
Size otobüse yaptığın gibi.
<laughs> Ya.
Das sind, das sind zwei fünfundsiebziger M und
Zık uçuyor. <laughs>